Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Kubilay Aka'dan Bensu Soral itirafı geldi. Kubilay Aka yeni projesi Cam Tavanlar'da başrolleri paylaştığı Bensu Soral için Instagram hesabından övgü dolu sözler paylaştı. Kubilay Aka, Bensu Soral fanı olduğum doğrudur dedi. En son güncel haberlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.